Sanayi devi John D. Rockefeller'ın oğlu John'a yazdığı kişisel bir mektup. Tarih on yedi Mart bin dokuz yüz on bir.
Oo, Rockefeller mektupları o koleksiyondan mı? John D. Rockefeller'dan oğluna otuz sekiz mektup olan?
Aynen oradan. Ve bu mektup yani gerçekten Rockefeller'ın düşünce dünyasına bir pencere açıyor.
Kesinlikle. Bir babanın oğluna öğütleri ama aynı zamanda bir dönemin, bir zihniyetin de yansıması.
Tam olarak. Temalar çok net aslında. Hayatta bedava bir şey yok. Başarı için çalışmak şart. Ee, şu meşhur bedava öğle yemeği dediği kolaycılığın tehlikeleri.
Ve tabii onur meselesi, kişisel onurun korunması.
Evet, o da çok merkezi bir yerde duruyor. Bizim amacımız da burada bu mektubun satır aralarına biraz daha girmek. Rockefeller'ın çalışma, yardım etme, kendine güven gibi konulardaki felsefesini senin için biraz daha şey açığa çıkarmak.
Yani bir nevi zihinsel bir yolculuk bu mektupla birlikte.
Aynen. Dış dünyanın yargılarından başlayıp sıkı çalışmanın erdemine, oradan da kişisel onurun ne anlama geldiğine uzanacağız. Haydi bakalım açalım biraz.
Başlayalım o zaman, mektuba nasıl girdiğine bir bakalım önce.
Değil mi? Daha ilk paragrafta bir savunma durumu var gibi. Kendisine cimri deniyormuş.
Evet, yeterince bağış yapmadığımı söyleyerek beni cimrilikle suçlayan haberleri fark ettim diyor. Sonra da ekliyor, bu bir hiç.
Bu tavır çok ilginç. Yani hakkında yazılanlara karşı bu kadar kayıtsız, sessiz kalıyor, açıklama yapma gereği duymuyor.
Kendi vicdanının rahat olduğunu söylüyor, kendi yolunda gittiğini. Bu dış yargılara karşı duruşu onun genel felsefesi için ne ifade ediyor sence? Neden bu kadar önemli?
Bence bu başlangıç tüm mektubun tonunu belirliyor. Bu sadece şey, bir savunma değil, bir prensip meselesi onun için.
Nasıl yani?
Yani dışarıdan gelen, özellikle de onu tanımayanların eleştirilerine bu kadar kapalı olması, onun kendine yeterlilik fikrine ne kadar bağlı olduğunu gösteriyor. Hani o self-made man, kendi kendini yaratmış adam ideali var ya.
Evet, o dönemin ruhuyla çok uyumlu.
Aynen. Onun için önemli olan başkaları ne der değil, kendi ne yapar, kendi vicdanı ne söyler. Sonuçlara odaklanıyor, laflara değil işe bakarım diyor bir nevi. Bu da çalışma ve başarı anlayışının temeli.
Doğru. Eleştirilere cevap vermek yerine enerjisini işine yöneltiyor. Bu tutarlılık mektubun devamında da kendini gösteriyor zaten.
Kesinlikle. Hatta hemen ardından anlattığı bir hikaye var, bu kendine güveni ve dış etkenlerden bağımsızlığı pekiştiriyor sanki. Dilencilere neden pek para vermediğini açıklarken kullanıyor.
Heh, o meşhur yaban domuzları hikayesi mi?
Ta kendisi. Şöyle diyor özetle. Bir çiftçinin domuzları kaçıyor, zamanla vahşileşiyorlar, avcılar bile yakalayamıyor. Hatta bir not düşüyor, John diyor, domuzlar bağımsızlaşınca sert ve akıllı olurlar.
Doğadan ders çıkarma. Rockefeller'de sık görülen bir şey bu.
Peki sonra ne oluyor hikayede?
Sonra köye yaşlı bir adam geliyor. Ben yakalarım o domuzları diyor. Köylüler pek inanmıyor tabii, dalga geçiyorlar.
Klasik. Tecrübeli bilge adam figürü.
Aynen, adamın bir planı var. Domuzların takıldığı bir yere her gün biraz mısır bırakmaya başlıyor. Bedava yem.
Hmm, yavaş yavaş alışkanlık yaratıyor yani. Tuzak kuruluyor.
Tam olarak öyle. Başta domuzlar ürkek ama bedava yemin tadını alınca geliyorlar sürekli.
İşte Rockefeller burayı vurguluyor. Bedava olanın cazibesi.
Bağımlılık ilişkisi.
Evet, sonra yaşlı adam domuzlar yeme iyice alışınca her gün yemin etrafına gizlice birkaç tahta çakıyor. Domuzlar başta huylanıyor ama yem daha çekici geliyor.
Fark ettirmeden çit örülüyor.
Aynen Rockefeller'ın ifadesiyle o zaman yaban domuzları benim olacaklarını bilmiyorlardı. Adam sabırla çiti tamamlıyor, bir de tuzak kapısı ekliyor. Sonunda ne oluyor? O karşılıksız bir şey elde etme alışkanlığı hop diye kapanın içine sokuyor.
Ve yaşlı adam kapıyı kapatıyor. Ders ne peki burada?
Ders şu: bağımlılık, özellikle de kolay elde edilene bağımlılık, iradeyi yok eder ve sonu felaket olur. İşte burası gerçekten ilginçleşiyor.
Sadece hayvanlar için değil, insanlar için de geçerli olduğunu söylüyor, değil mi?
Kesinlikle. Bu sadece hayvan davranışı değil diyor. İnsan doğasına dair bir gözlem bu. O bedava yem tuzağı, yani konfor alanı aslında insanın kendi potansiyelini yok etmesine yol açabilir. Hatta bir koltuk değneği örneği veriyor.
Evet, birine sürekli destek olursan kendi başına yürümesini engellersin diyor. Bu çok kritik bir nokta. Başlangıçta iyi niyetli görünen bir yardım uzun vadede kişiyi nasıl zayıflatabilir?
Tam da bu yüzden doğrudan para bağışına karşı çıkıyor zaten. Çok sert eleştiriyor.
Neden yanlış türde bir yardım diyor peki? Sebepleri neler?
Birincisi diyor ki, bu durum kişinin tutumlu olma ve çalışma isteğini öldürür, tembelleştirir, sorumsuz yapar.
Yani motivasyonu yok ediyor.
Aynen. Ama daha da önemlisi diyor, birine hak etmediği bir şeyi verdiğinde onun onurunu inkar etmiş olursun. Bu onur kavramı çok merkezi onun için.
Peki, onuru nasıl tanımlıyor? Neden para vermek onuru zedeliyor? Bu biraz ağır bir suçlama değil mi?
Rockefeller için onur, şeyle çok bağlantılı, kendi çabanla bir değer yaratmakla, kendine yetmekle. Yani onur, böyle pasifçe alınan bir hediye değil, aktif olarak kazanılan bir şey.
Anladım. Yani birine çalışmadan bir şey verirsen onu bu kazanma sürecinden, o tatminden mahrum bırakıyorsun.
Tam olarak bu.
Onu edilgen bir alıcı konumuna indirgiyorsun ve bu da onun potansiyelini, kendi hayatını kontrol etme gücünü, yani onurunu yok saymak anlamına geliyor. İşte bu yüzden son derece ahlaksız buluyor.
Kendi zenginliğinin getirdiği sorumluluğu da böyle tanımlıyor o zaman. Tembel insanlar yaratmak değil, belki fırsatlar sunmak, yol göstermek, hani şu meşhur balık tutmayı öğretme meselesi.
Aynen öyle. Mektupta da bunu atıfı yapıyor zaten. Doğrudan para vermek kolay ama etkisiz, hatta karaktere zarar veren bir yol ona göre. Bu dönemin yardım anlayışını da yansıtıyor tabii. Bireysel sorumluluk çok ön planda.
Bu da bizi doğal olarak çalışmanın ve alışkanlıkların değerine getiriyor.
Evet, Rockefeller için sıkı çalışma sadece para kazanma aracı değil, başarının, zenginliğin, hatta mutluluğun bedeli, kaçınılmaz bir şey.
Bir gereklilik yani.
Kesinlikle. Bir de alışkanlıkların gücüne çok vurgu yapıyor. İyi ya da kötü, bir alışkanlık yerleşti mi artık o sana hükmeder diyor. Bu fikir hakkında ne düşünüyorsun? Gerçekten bu kadar güçlü mü alışkanlıklar?
Bence Rockefeller burada çok önemli bir noktayı değiniyor. Alışkanlıklar, farkında olsak da olmasak da hayatımızı büyük ölçüde yönlendiriyor. Özellikle o bedava öğle yemeği alışkanlığı dediği şey.
Neden o kadar tehlikeli buluyor onu?
Çünkü kişiyi pasifliğe itiyor. Beklemeye, başkalarından bir şeyler ummaya alıştırıyor. Ve en kötüsü kendi potansiyelini gerçekleştirmek için gereken çabayı göstermesini engelliyor. Bu, o yaban domuzları meselesindeki tuzağın ta kendisi aslında.
Hmm, doğru. Peki ya çalışma alışkanlığı?
İşte o tam tersi. Çalışma alışkanlığı aktifliği, problem çözmeyi, yaratıcılığı, kendine güveni besliyor. Rockefeller için çalışmak sadece bir zorunluluk değil, aynı zamanda karakteri inşa eden bir süreç. Zorluklarla başa çıkmak, sebat etmek, bir şeyler üretmek, bunlar sadece dışsal başarı getirmiyor, içsel gücü ve öz saygıyı da artırıyor.
Yani çalışma, o konfor tuzağının ilacı gibi bir şey mi?
Aynen öyle. Çaba olmadan elde edilen hiçbir şeyin kalıcı bir değeri olmadığına inanıyor. Bu, günümüzün o hemen olsun kültürüne de bir meydan okuma aslında.
Bu bedava öğle yemeği yok fikrinin ne kadar temel olduğunu anlatmak için bir mesel daha kullanıyor sonda. Bilge Kral meseli.
Evet, o da ilginç bir hikaye. Neydi o?
Çok eski zamanlarda bilge bir kral varmış. İnsanlığın tüm bilgeliğini gelecek nesiller için bir araya getirmek istemiş. Bilgeleri toplamış, onlar da yıllarca çalışıp on iki ciltlik kocaman bir eser hazırlamışlar.
Vay canına, tüm bilgelik on iki ciltte.
Ama kral bakmış, bu çok uzun demiş, kimse okumaz bunu. Özetleyin.
Bilgeler özetlemişler, tek cilde indirmişler. Kral yine beğenmemiş, hala çok uzun.
Ee, nereye kadar gidiyor bu özetleme?
Gidiyor, kitap bir bölüme, bölüm bir sayfaya, sayfa bir paragrafa, en sonunda da tek bir cümleye indirgenmiş. Kral o son cümleyi görünce çok sevinmiş. İşte demiş, bu gerçekten çağların bilgeliğinin özü. Eğer herkes bunu bilse sorunlarımızın çoğu çözülür.
Peki neymiş o sihirli cümle?
Dünyada bedava öğle yemeği yoktur.
Bu kadar mı?
Bu kadar. Rockefeller için bu basit cümleye çağların bilgeliği. Neden sence? Nasıl bu kadar temel olabilir bu?
Çünkü bu cümle aslında Rockefeller'ın bütün felsefesini, mektupta anlattığı her şeyi tek bir ilkeye bağlıyor. Eleştirilere aldırmamak, bağımlılığın tehlikesi, çalışmanın erdemi, onurun önemi, hepsi bu ilkeye dayanıyor bir nevi.
Nasıl bir bağlantı var?
Şöyle, hayatın temel bir gerçeğini, bir neden-sonuç ilişkisini ifade ediyor. Her sonucun bir sebebi, her kazanımın bir bedeli vardır. Bu bedel de genelde çaba, zaman, risk almak gibi şeylerdir. Bu ilkeyi kabul edince pasif beklentilerden kurtulup aktif olman gerekiyor.
Yani tembelliğin, sorumsuzluğun panzehiri gibi.
Aynen. Bedava öğle yemeği yoksa istediğini elde etmek için ne yapman gerektiğini düşünmek zorundasın. Bu sadece para için değil, bilgi, beceri, iyi ilişkiler, karakter gelişimi. Her şey için geçerli. Rockefeller için bu hayatın temel yasası ve bunu anlamak birçok hatadan kurtarır insanı.
Mektubun başına dönelim bir an. O kendine güvenli duruşu vardı ya ve sonundaki şu cümlesi. Yaşamak için diyor, bir kişi kendi içinde ve dış dünyada yaşamını ve ölümünü biraz onurlu kılmaya yetecek bir şeyler yaratmalıdır. Bu onur meselesi yine karşımızda. Sonuçta Rockefeller için onurlu yaşamak, onurlu ölmek ne demek tam olarak? Sadece çalışıp başarmak mı?
Bence ondan daha derin. Onur, evet başarıyla ilgili ama sadece dışsal bir sonuç değil. Daha çok e, içsel bir duruş, bir yaşam biçimi.
Nasıl bir duruş bu?
Kendi potansiyelini gerçekleştirmek için çaba göstermek, zorluklar karşısında pes etmemek, başkasına muhtaç olmamak yerine kendi ayakların üzerinde durmak ve en önemlisi dünyaya bir katkı sunmak.
Katkı derken ne tür bir katkı?
Bu bir iş kurmak olabilir, bir aile yetiştirmek, bir eser yaratmak, bir sorunu çözmek, yani pasif bir alıcı değil, aktif bir yaratıcı, bir katılımcı olmak. Bir şeyler yarattığında kendi varlığına bir anlam katıyorsun. İşte bu anlam ve kendi emeğinle var olma hali, Rockefeller için onurun ta kendisi.
Yaşamı ve ölümü onurlu kılan şey bu yaratma eylemi ve onun getirdiği içsel tatmin. Bağımlılık ve bedavacılıksa bunun tam tersi. İradenin teslimiyeti, kendi değerini inkar etmek. Onur, bir nevi kazanılmış bir içsel özgürlük onun için.
O zaman toparlayalım. Rockefeller'ın bu mektubundan alacağımız ana fikirler şunlar galiba. Bir, bedava öğle yemeği zihniyetine, yani karşılıksız kazanımlara sert bir eleştiri. İki, sıkı çalışmanın, azmin, kendine güvenin sadece başarı için değil, karakter ve mutluluk için de şart olduğu.
Hı hı.
Ve üç, tüm bunların merkezinde kişisel onuru korumak yatıyor. Yani kendi çabanla var olmak, değer yaratmak, başkalarına bağımlı olmaktan kaçınmak.
Çok iyi özetledin ama burada belki şunu da eklemek lazım. Rockefeller'ın bu bakış açısı hani biraz keskin, hatta katı gelebilir kulağa. Bu şüphesiz onun yaşadığı dönemin,
Yani sanayi kapitalizminin yükseliş dönemi.
evet, o dönemin ve kendi hayat tecrübesinin bir ürünü. Bireysel başarı, kendi kaderini çizme fikri çok güçlü o zamanlar.
Peki bu fikirler bugün ne kadar geçerli?
İşte orası biraz kafa yormayı gerektiriyor. Yani kendine yeterlilik, çalışmanın kutsallığı, başarının bedeli. Bu fikirler günümüzün belki daha farklı toplumsal değerleriyle, ekonomik gerçekleriyle nasıl örtüşüyor? Nerede hala anlamlı, nerede belki de tartışmaya açık?
Yani Rockefeller'ın ilkeleri bugünün dünyasında nasıl yankılanıyor, öyle mi?
Aynen. Belki sosyal dayanışma, destek mekanizmaları bugün daha farklı anlaşılıyor. Rockefeller'ın bu katı bireyciliği bugünün sorunlarına ne kadar cevap verebilir ya da hangi açılardan hala bize bir şeyler söyleyebilir? Bu sanırım üzerine düşünülecek güzel bir soru olarak kalsın.
Gerçekten de üzerinde durulacak bir nokta bıraktın. Bu derinlemesine yolculukta bize katıldığın için çok teşekkürler.